Arkadaşlar, Oyun Dünyası kanalına hoş geldiniz. Evet, şimdi bugünkü oyunumuz Brawl Stars. Evet, gördüğünüz üzere de aldım diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz maçımızı atalım. Bir dakika. Arkadaşlar yani bu kanalda gelişmeye çalışıyoruz. O yüzden destekleriniz lazım. Şu beğeni butonuna like yapıştırmayı unutmayın ya. Abone olmayı da unutmayın. Evet. Çok çene yormadan maça başlayalım. Arkadaşlar Brawl Stars'a mis gibi güncellemeler geldi bildiğiniz üzere. O yüzden oyunları çekiyorum. Yani evet arkadaşlar. İsmim Troll Alttan Troll 325. Bu yeni hesap arkadaşlar. Sizin için açtım. Arkadaşlar sıkıştım. Arkadaşlar sıkıştım arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar şimdi kendilerini öldürecek. Hadi kapışmayı izleyin. Ben de bunu öldürüyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar karlı çıkan ben çıktım yine de. Poco Reis. Arkadaşlar diyebilirsiniz şimdi. Niye bu kadar fazla süper güç kullanıyorsunuz? Ama ne yapalım yani? Kullanmak gerekiyor yani. Adamı sinir ediyorlar adamlar böyle. Bak bak. Arkadaşlar şöyle süperi hiç sevmiyorum zaten. Bakalım kaç kupa toplayacağız arkadaşlar bu bölümde. Evet arkadaşlar. Maçımız bitti. 10 kupamızı aldık. Arkadaşlar şunları alalım. Şöyle. Arkadaşlar Nita geliyor. İşte bu. Nita. Evet arkadaşlar. Bir de savaş topu modumuz geldi. Savaşlardan Nita'yı seçelim. Arkadaşlar 6 seviye oldu. Bu Oyun Dünyası kanalı gelişecek gibi duruyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Dur karakterimiz varken şöyle koymayalım ya. Kral logosu.
Nasıl daha arkadaşlar? Böyle yapalım. Da arkadaşlar programımız da hazır. Şimdi sizin için bir daha giriyoruz. Arkadaşlar şu adamları öldüreceğim ben ilk önce. Böyle bir taktiğim var şu anda Nita'yla. Arkadaşlar sabahları video çekemiyorum. Kusura bakmayın ama akşamları çekiyorum. Ne yapayım? Akşamları beni bekliyorum. Akşamları çekiyorum. Arkadaşlar enerjiyi de bitirdik. Çok kolaydı arkadaşlar. Bakalım savaşta diyor arkadaşlar. Ayımızı yollayalım. Saldırıyor kardeş. Şu arkadaşlar biliyorsunuzdur. Niye Marvel'ın kullanıyorsunuz? Ben de böyle alıştım. Ne yapayım? Nita diye bağırmasına sıkıldım artık arkadaşlar ya. Arkadaşlar isterseniz bir savaşta girelim. Karakterimiz de 6 seviye.
Así me gusta. Let's do this.
Şöyle olsun.
Let's do this.
Evet arkadaşlar. Tak tak. Hepsini gebertiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. İlk ölüşümüzü yaptık. Benim bir hesabım daha var. 24 yıldızlı arkadaşlar. Ben bu hesapta oynuyorum.
Let's do this.
Bu hesapta yine açtım sizin için. O yüzden yani maçımız da bitmiş bu arada.
Let's go.
Evet arkadaşlar. Ne alalım?
Bence artık şöyle mis gibi maça başlayalım. Karşı takım kolay arkadaşlar. Geliştikçe zorlaşacağız. Hadi bakalım.
Let's do this. Let's go!
Çok kolay arkadaşlar diyecektim ki öldüm. Arkadaşlar bu maçlar yapmayalım ya.
Let's go!
Arkadaşlar bunlar şöyle. Arkadaşlar yeni sorusu geliyor. En sevdiğiniz Brawl Stars karakteri ne? Evet. Bunun cevabını alalım abi. Arkadaşlar böyle beklerseniz görürsünüz. Benim yapmayın siz de.
Let's go!
Bir dakika arkadaşlar. Elimi tekrardan alıştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok. Çok. Güzel dedim. Aldım adamları. Evet. Çok güzel. Arkadaşlar şu an çok kolay olacak bence. Evet. Çok kolay şu an arkadaşlar. Öldü. Bunlar da bizimkini öldürdü de. Benim bir şey var. Biz şu an daha güçlüyüz onlardan. Biraz farkı var. Arkadaşlar gördünüz mü? Sardırıp izleyebilirsiniz. Boş yere kullandı ya. Bizimki gol attı arkadaşlar. Biz yendik.
Let's go!
Evet arkadaşlar. Çok iyi bir
Let's go!
bakalım çok güzel gol attı.
Yüzde kutularını vermiş bakalım. Günlük görevler açıldı arkadaşlar. Gizemli kutu veriyormuş. 10 savaş kazanırsa. Kazanır mıyız? O bizim işimiz gerçi. Hemen girelim. Arkadaşlar dün 15 dakikalık video çektiğimiz için yani çok uzun gelmiyordu bana. O yüzden bugün en az 15, en fazlasında 20 dakika olur. 20 dakika yeter. Yorumlara yazın kaç dakika olsun diye. Yeter artık üstüne gelmeyin. Şimdi eve gireceğiz. Onlar bizi saldıracak tekrardan. Diyorlar şu an adamlar. Beni bence.
Winning!
Saklanıyorlar bence arkadaşlar. Bana öyle bir his geliyor. Evet, bir dakika. Birisini göremiyorum. Ayısını yollamış. Arkadaşlar kendisi ölmüş. Bu maçı da kazanmış bulunuyoruz. Tekrar oyuna girdim, çok uğraşmıyorum.
Let's do this! Bling bling! Bling bling!
Arkadaşlar öldük ya. Şöyle şimdi ölmeyi hiç sevmiyorum. Olsun, en azından iki savaş kazanmışız. Bakalım üçüncü ne olacak? Üçüncü maça girdik.
Let's do this!
Arkadaşlar şöyle Allah. Arkadaşlar direkt öldük ya. Bu kötü oldu. Neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar efsanevi çıktı. Ve şanslı 1000 altın verdi arkadaşlar. Olsun. Şöyle karakterlerimizi yükseltiyoruz. Ama şunu şöyle yükseltelim. Aksesuarlar açıldı. Eşyalar açıldı. Yükselelim. Şöyle ileri doğru atılır, birkaç adımlık mesafeyi hızlıca kat eder. Ve temel saldırısını tamamen doldurur. Bekleme süresi 13 saniye. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Adım hızlandırıcıymış gibi. Hedef tahtasına bakalım. Hedef tahtası etkinleştirildiğinde 5 saniye boyunca Shelly'nin temel saldırısını daha dar bir alanda ancak daha uzun menzilli etkili olur. Bekleme süresi 16 saniye. Ben bunu alıyorum. Ama paramız kalmamış arkadaşlar. Bir maç daha girelim. Şu görevimizi tamamlayalım. Bize ne para verecek ya. Bir de ona bakarız arkadaşlar. Arkadaşlar şey yapacağım. Biliyorsunuz dün döner efsanesi çekmiştim. Bir döner efsanesi yarın bir döner efsanesi mi çekeceğim diye düşünüyorum da. Ne diyorsunuz bu karara? Ya da Brawl Stars çekmek isterseniz Brawl Stars çekeyim. Kapı topu oynarız bir de. Onunla birlikte. Dediğim gibi döner efsanesinde reklam çıkmıştı kaç yer onu. Oysa çekeceğim demiştim. Yani yarın onun da video çekebilirim. Arkadaşlar şu anda ölmeyi hiç sevmiyorum dedim. Yine öldük ya. Neyse. 400 XP kazanmışız. Süper Ender ne ya? Hadi bakalım. 4 savaş kazandık galiba.
Bugün bir 20 dakikadan vazgeçtim arkadaşlar az önce.
Let's do this!
25 dakika olsun. Oyun Dünyası kanalı geliştirecek. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar Barley ile beni yenebileceğini düşünüyorum. Çok iyi oynuyor yani. Çok iyi hasta ama dostum öleceksin. Arkadaşlar ben 8 seviye bir şeyleyim şu an. Benden kaçıyor. Öldü. Headshot. Arkadaşlar sıkıştık ya. Ya arkadaşlar sıkıştık.
Let's do this!
Şöyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar gizemli çıktı ama şöyle bir şey vermedi. Ne yapacağız bu işte ya? Arkadaşlar 225 kupaya kutu var. Onu açalım bence. 3225 yapabilirsek. Sizin için bu oyunu çekiyorum. Şu an lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Let's do this!
Beğen de atın. Yorum yapın bir de ya. Evet, Shelly'yle şimdi yeni başlangıçlarımıza geldik. Yeni başlangıç bir tane elma söylüyor arkadaşlar. Elmas gel elmas. Aa, arkadaşlar çok sıkıcı bir olay oldu şu an, öldük.
Let's go!
Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir bakalım biraz daha. 4 kere kazanmışız. Evet.
Let's go! Bling bling.
Arkadaşlar ben çok sinirlendirdi. Süper gücü tak diye bastım.
They say she's too wrapped up in herself.
Kutuya mı vuruyorum, bana vuruyorum.
Hashtag haters.
Beleş kutuyu kırdı arkadaşlar. Oo, sağ ol Emz Reis. Az önce de benim bir tane Emzi öldürdü. O yüzden seni öldüreceğim. Evet. Şimdi bir tane birisi kalmış. Kimse yok mu? Kim kaldı ya geriye? Evet. Arkadaşlar nerede bunlar ya? Bir kişi kaldığını bilemiyorum. Çünkü de kırılmıyor olmaz. Aa, burada arkadaşlar. Arkadaşlar. Bulduk ve öldürdük. Siyaset ne? Destansı arkadaşlar. Artık kostüm alabiliyoruz. Ben ama çok kostüm almayı düşünmüyorum şu an. Belki bu durumdayken. Ne yapalım? Bir maç daha atalım. Bugün söz verdik o kadar. 25 dakikalık video çekeceğiz. Tabii çok geçerse 25 8 dakika olabilir. Orasını ben bilemem. Oo, Carl Çıkalım, yine ben öldüm. Az önce de ben bir tane El Primo öldürdüm. Şimdi seni de öldüreceğim, yazık olacak. Ki iki yere buf diye bir patlattık arkadaşlar. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Gel lan buraya. Arkadaşlar çok iyi oldu şu an bunu öldürdüğümüz. Evet arkadaşlar. Şöyle mis gibi 25 dakika bayağı şu an mis gibi oldu. Evet. Poco falan vermiş yine. Arkadaşlar daha yeni başladığımız için ben şu yükü kıracağım. Arkadaşlar şurada bir tane Poco var. Wow. Headshot oldu. Yazık oldu bu arkadaşlar. Evet. Oo, arkadaşlar mis gibi bir Jackie geldi şimdi. Geldi bizi öldürdü o kadar adam varken arkadaşlar ya. Başka adam yokmuş gibi. Neyse. Bir maç daha atalım bari.
Let's go! Feel the power of music.
Arkadaşlar. Böyle. Ya arkadaşlar ya. Çok kötü oldu bu. İşte. Tekrar oyun diyelim. Evet.
Let's do this.
Arkadaşlar çok az canım kaldı. Jesse beni öldürüyordu ya. Arkadaşlar tarıtı var. Uf, çok iyi sinirlendim ama. Burayı bir isteriz ya. Çok iyi. Arkadaşlar öldük. Neyse sağlık olsun. Bir tekrar oyunu daha yapalım. Arkadaşlar şunu bitirelim. Oradan da videoyu kapatırız artık. Gördüğünüz gibi.
Let's go!
Evet. Şu anda muhteşem icatları kurar gibi icatları kurmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar. Çalılarını şöyle kırayım. Aa, Edgar beni bekliyor arkadaşlar ya. Nasıl da bekliyor ya. Ya arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadarmış. Şöyle elmas kapmacayı da açtık bugün. Dur şunu da alalım. Ender çıktı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hepimiz yarın da Rico'yu açabiliriz belki arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.